Bu bölümde yine bir ezberi sorgulayalım. Amerika, 1930'larda gerçekten savaş mı istiyordu? 1930'larda Amerika'nın dış politikasını incelerken bu soruya da bir cevap arayalım. Amerika bu dönemde öncelikle kendi kıtasında barış için önemli adımlar attı. Roosevelt, Amerika'nın Latin Amerika politikasını tamamen değiştirdi. İyi komşuluk politikası adını verdikleri bu yeni politikayla, Amerika'nın çıkarları söz konusu olduğunda Latin Amerika ülkelerinin iç işlerine karışabileceğini öngören eski politikadan vazgeçtiklerini ilan etti. Bu doğrultuda Haiti ve Nikaragua'daki askerlerini çekti, 1901'den beri Küba üzerinde devam eden kontrolünü sona erdirdi, Amerikan halkının paralarıyla bizzat Amerika tarafından inşa edilen ve yüzlerce Amerikalı çalışanın hayatına mal olan Panama Kanalı üzerindeki egemenlik haklarının önemli bir bölümünden Panama hükümeti lehine feragat etti. Meksika hükümeti 1936'da Amerikan şirketlerine el koyduğunda, Amerika burada da diplomatik yollarla zararların karşılanması için uğraştı. Amerika bir taraftan Latin Amerika ülkeleriyle dostluk ilişkileri geliştirmeye çalışırken, diğer taraftan çok da istemeyerek kendisine düşman komünist bir diktatörlük olan Sovyetler Birliği'ni tanıdı. Almanya'da en az Sovyetler kadar acımasız başka bir diktatörlük 1933'te iş başına gelmiş ve kendisine üç aşamalı bir dış politika hedefi koymuştu. Versay Antlaşması'nın yükümlülüklerinden kurtulmak, tüm Almanları tek bir çatı altında toplamak ve Alman milletine hayat sahası oluşturmak. İki hedefin belki bir sınırı vardı. Ancak üçüncü hedef tam olarak neydi? Nerede son bulacaktı? Asya'daki gerilimse giderek bir savaşa dönüşmekteydi. 1937'de Şanghay'a giren Japonlar, burada akıl almaz katliamlarla kısa sürede Çin'in büyük bir bölümünü işgal etti. Çin'le dostane ilişkiler içinde olan Amerika için Japonya'nın Çin'i işgali adeta bir meydan okumaydı. Bununla birlikte Amerika yine de Japonya'ya karşı askeri bir karşılıkta bulunmadı. Bunda şüphesiz o dönemde Amerika'nın Japonya'ya müdahale edecek kapasitede bir ordusunun olmaması da önemli bir rol oynamıştır. Amerika'nın barışçıl politikası Japonya tarafından defalarca suistimal edildi. 1937 yılında mesela Amerikan bir gemisi Japon savaş uçakları tarafından Çin'in Yangtze Nehri'nde batırıldı. Fakat bu bile Amerikalıları savaşın yaklaşmakta olduğu konusunda ikna edemedi. Japonya'nın özrü kabul edildi.
Diğer taraftan Amerika'nın İngiltere'ye yardımları artarken Almanya ile ilişkileri bozulmaktaydı. Bir keresinde bir Alman denizaltından açılan ateş sonucunda bir Amerikan gemisindeki askerlerin öldürülmesi iki ülkeyi bir kez daha savaşın eşiğine getirdi ancak Amerika bu saldırıya da savaşla cevap vermedi. Amerika açıkça savaştan kaçınıyordu fakat barış artık sadece bir idealdi.
1936'da faşist Franco'nun İspanya'da demokratik hükümeti devirme girişimi, iç savaşın tetiğini çekmişti. Bu durum karşısında birçok Amerikalı, demokratik hükümetin yanında Franco'ya karşı gönüllü olarak savaşmışsa da, Amerika resmi olarak bu savaşa müdahil olmadı. Amerikalıların büyük çoğunluğu Almanya, İtalya ve Japonya'daki diktatörlüklere karşıydılar. Ancak yeni bir dünya savaşının parçası olmak da istemiyorlardı. İngiltere, Almanya'ya karşı halen yatıştırma politikasını izlemekte ve Almanya'nın bir noktada duracağını ümit etmekteydi. İngiliz Başbakanı Neville Chamberlain, 1938'de Münih'e gitti ve görüşmeler neticesinde Almanya ile mutabakata varıldığını ve Almanya'nın Çekoslovakya'yı işgal etmeme garantisi verdiğini duyurdu. Bu hem İngiliz hem de Amerikan kamuoyuna bir rahatlama getirdi. Roosevelt, Avrupa'da demokrasinin tehdit altında olduğunun ve Amerika'nın uzun süre tarafsız kalamayacağının pekala farkındaydı. Ancak Amerikan kamuoyu savaşı yine de anlamsız buluyordu. Roosevelt, 1938 yılında Amerikalıları şu sözlerle uyarıyordu: Eğer bir ülke savaş tehdidini ulusal politika olarak kullanıyorsa, burada bir barış olamaz. Gerek Roosevelt, gerekse Amerikan halkı savaşa girmemeyi ümit etseler de bir savaş olasılığını artık göz ardı edemiyorlardı. Roosevelt, Kongreden savunma bütçesinin artırılmasını, ayrıca İngiltere, Fransa ve Çin'e daha fazla destek olabilmek için tarafsızlık yasasının değiştirilmesini talep etti fakat Kongre bu istekleri reddetti. Bununla birlikte 1939'daki gelişmeler herkesi tedirgin etmişti. Bu tarihte Almanya verdiği güvenceden vazgeçip Çekoslovakya'yı, İtalya ise Arnavutluğu işgal etti. İspanya'da ise Franco kontrolü ele almıştı. Almanya bu sefer de Polonya'dan toprak talep etmekteydi. Almanya'nın Polonya'dan toprak talep etmesi, Hitler'in dış politikasının artık üçüncü aşamasına geçtiğinin de bir kanıtıydı. Zira istediği bölgelerde Almanlar yoktu. Yani Hitler, Almanları zaten tek çatı altında toplamıştı. Polonya'yı işgale yeltenmesi, açıkça yaşam alanı politikasını hayata geçirmeye başladığını göstermekteydi. Bu durumda Polonya, Almanların hayat sahası olabiliyorsa, İngiltere'de olabilirdi, Fransa'da. Yani bu politikanın bir sınırı yoktu. Dolayısıyla Almanya ile barış imkansızdı. Bunun üzerine İngiltere ve Fransa Polonya'yı savunacağını duyururken, Hitler Avrupa'daki en büyük müttefiki Stalin'le birlikte Polonya'yı paylaşmak için anlaştı. 1939 Ağustos'unda Nazi Almanyası ile Sovyet Rusya'nın bir saldırmazlık paktı imzalamasından bir hafta sonra da Almanya Polonya'ya saldırdı. Polonya'nın bir parçasını da Sovyetler işgal etti. Almanya'nın Polonya'yı işgali üzerine İngiltere ve Fransa Almanya'ya savaş ilan etti ve böylece İkinci Dünya Savaşı başladı.
Tüm bunlar olurken, her ne kadar Amerikan halkının neredeyse tamamı İngiltere, Fransa ve müttefikleri desteklese de, Amerika halen hukuken tarafsız durumdaydı. Bununla birlikte Roosevelt de, müttefik kuvvetlere olan desteğini radyo konuşmalarında açıkça dile getirmekte ve adeta halkın hislerine tercüman olmaktaydı.
Roosevelt, Kongre'den bir kez daha tarafsızlık yasasının değiştirilmesini talep etti. Kongre bu sefer bu talebi yerine getirdi ve artık müttefik kuvvetlere silah gönderme ve müttefiklerin Amerikan silahlarını satın alabilmesinin önündeki engeller kaldırıldı. Savaşın ilk zamanlarında Almanya ve Miğfer devletler büyük başarılar elde etti. Zaten 1939'un Ekim'ine gelindiğinde Almanya ve Sovyetler Birliği Polonya'yı kolayca paylaştılar. Sovyetler Birliği daha sonra Baltık ülkelerini işgal etti. Bunun ardından yine Sovyetler Birliği, Kasım ayında Finlandiya'ya saldırdı. Finlandiya her ne kadar destansı bir mücadele verse de sonunda Sovyetlere teslim olmak zorunda kaldı. Burada herkesin unutturmak istediğini bir kez daha hatırlatalım. Nazi Almanyası ile Komünist Rusya müttefikti. Burada konu sadece saldırmazlık paktı değil. Çünkü Sovyetler savunmada değil, tıpkı Almanya'nın diğer müttefikleri gibi o da saldırıyor ve bu saldırmazlık paktı başkalarına saldırıp birbirlerine dokunmamaya dayanıyor. 1940'a gelindiğinde Almanya, Danimarka ve Norveç'i kolayca işgal etti. Hollanda ve Belçika'da Almanlara teslim olmuştu. Ardından Nazilerin Fransa'ya ulaşmaları sadece bir günlerini aldı. İngiliz ve Fransız kuvvetleri Fransa'nın kuzeyine çekilmek zorunda kaldılar. İngilizler çareyi kendi ülkelerine dönmekte buldu ve Alman kuvvetleri Paris'e girdi. Artık Nazi Almanyası'na karşı savaşan tek kuvvet İngiltere. İngilizlerle Almanları ayıran tek sınır da İngiliz kanalıydı. O da saldırganları ancak bir yere kadar durdurabiliyordu. Nitekim Hitler'in savaş uçakları çoktan İngiltere'yi bombalamaya başlamıştı. İngiltere Başbakanı Chamberlain istifa etmek zorunda kaldı ve yerine tarihi değiştiren liderlerden Winston Churchill geçti. Bir tarafta Komünist Rusya, diğer tarafta Nazi Almanyası ve Faşist İtalya Avrupa'yı harap etmekte, militarist Japonya ise Asya'nın diğer ucunda acımasızca katliamlarla Güneydoğu Asya'ya doğru yayılmaktaydı. İşte böyle bir ortamda bu gözü dönmüş delilerin karşısında İngiltere tek başına kalmıştı. Artık Amerika'da savaş dışı kalmanın maliyeti William Allen White gibi gazeteciler tarafından kamuoyunda sorgulanmaktaydı. İngiltere'nin yanında savaşa girmeyi ya da tarafsız kalmayı savunanlar partiler temelinde şekillenmiyordu. Söz gelimi birçok cumhuriyetçi Roosevelt'in yanında yer alırken, birçok demokrat da Roosevelt'in politikasına muhalefet etmekteydi. 1940 seçimlerine gelindiğinde siyasi tartışmaların merkezinde artık savaş vardı. Bu sırada Churchill, Roosevelt'e gönderdiği bir mektupta İngiltere'nin artık tek başına savaşa devam edemeyeceğini ve acilen Amerikan yardımına ihtiyacı duyduğunu dile getiriyordu. Roosevelt 1940 seçimlerinden önce bu konuyu seçim malzemesi yapmamak konusunda Cumhuriyetçi aday Wendell Willkie ile bir centilmenlik anlaşması yaparak İngiltere'ye 50 adet savaş gemisi gönderdi. Amerikalı gençlerin askere kaydolması konusunda Roosevelt'in çağrısına en büyük destekse yine rakibi Willkie'den geldi.
Seçimleri Roosevelt kazandı. Böylece Amerikan tarihinde ilk ve tek olmak üzere aynı kişi üçüncü kez Amerikan başkanı seçildi. Bu arada ikiden fazla seçilmeme kuralı 1951'de getirilse de Roosevelt'e kadar bu sadece bir gelenekti ve Roosevelt dışındaki tüm Amerikan başkanları bu geleneğe uymuştu. Seçimlerin hemen ardından Churchill'ın daha fazla savaş uçağı ve silaha ihtiyacı olduğunu bildiren bir başka mektup Beyaz Saray'a ulaştı. İngiltere'ye gönderilen Amerikan yardımları zamanla artırıldı. Amerika 1941'de İngiliz savaş gemilerinin Amerikan limanlarına yanaşmasına izin verirken, açık denizlerdeki Alman gemilerine ve Amerikan bankalarındaki Alman ve İtalyan hesaplarına el koydu. Buna karşılık Alman denizaltıları ise Atlantik'te Amerikan gemilerini batırmaya başladı. Amerika ile Almanya artık savaşın eşiğindeydi. Günler sonra savaşın Pasifik'te Japon saldırısıyla patlak vereceğini çok az kişi tahmin edebilmişti.
Kısacası, savaş 1939'da başlamasına rağmen Amerika 1941'in sonunda savaşa girdi. Yani Amerika pek de savaş heveslisi gibi görünmüyordu. Kaldı ki Amerikalılar da zaten evlatlarını haritada bile görmedikleri yerlere göndermek için can atmıyordu. Amerika doğrudan kimseye de saldırmamıştı. Fakat kendisi saldırıya uğradı. Şimdi başta cevabını aradığımız soruya dönecek olursak, bazılarının söylediği gibi İkinci Dünya Savaşı'nı Amerika çıkarmamıştır. Diğer bir konu da şu. Bilindiği üzere şöyle bir ezber vardır. Kapitalizm bunalımdan çıkmak için savaşa ihtiyaç duyar. Ancak savaşı kapitalizm değil, Nazi Almanyası, Faşist İtalya, Komünist Rusya ve militarist Japonya gibi mutlak devletler çıkardı. Savaşı başlatan, sağa sola saldırıp milyonlarca insanı öldüren bu devletlerdi. Gerçek şudur. İkinci Dünya Savaşı, deliliğin iktidar olduğu diktatörlükler tarafından çıkarıldı. İster komünist olsun, ister faşist, bu ülkelerde hakim olan temel ilke mutlak devletti. Mesela şöyle soralım. Stalin'in veya Hitler'in bir kararnamesini bir mahkeme iptal edebilir miydi? Elbette edemezdi. Çünkü sözüm ona yüce, kutlu, mutlak devlet öyle uygun görmüştü. Hatta şöyle soralım soruyu. Hitler'in veya Stalin'in vatandaşları üzerinde isteyip de yapamayacağı bir şey var mıydı? Elbette yoktu. Çünkü sınırsız bir devlet gücüyle hükmetmekteydiler. Oysa aynı dönemde Roosevelt'in birçok kararnamesi ve meclisten çıkması için uğraştığı kanun, yüksek mahkeme tarafından iptal edilebiliyordu. Çünkü İngiltere ile birlikte Amerika'da sınırlı devlet ilkesi geçerliydi. Baştaki adam deli olsa bile onu sınırlayacak bir mekanizma vardı. Devlet yönetimi kişiye değil, bir sisteme bağlıydı. Denetim ve denge vardı. Zaten bu savaş, bir bakıma mutlak devlet ve sınırlı devlet arasındaki felsefi çatışmanın vücut bulmuş haliydi.